Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte içli köfte yapacağız. Köfte yapmaya karar verdik. Malzemelerimi sayayım. Daha önce de yapıp paylaşmıştım ama bugün de Çanakkale'den yapıp paylaşacağım. Öncelikle iç malzememi sayayım. 4 adet iri soğan. Soğanlarım bayağı 1 kilo kadar. 1 kilo kıyma. 1 su bardağı çekilmiş ceviz. 1 yemek kaşığı tereyağı. 1 yemek kaşığı biber salçası. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber kullanacağım. Bunlar acı sevdiği için acı pul biber kullanacağım. Normalde toz biber kullanıyorum. Dış malzemesine gelelim. Hamur malzemesi. 3 su bardağı ince bulgur köftelik. Yöremce bulgur kullanıyorum. A101'in yöremce bulgurunu kullanıyorum. 1 su bardağı irmik, 1,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası. Biber salçası çok dolu olmasın tatlı kaşığı. 1 çay kaşığı tuz. Biber ve domates salçam tuzlu olduğu için tuzunu az koyacağım. Yoksa 1 tatlı kaşığı tuz da kullanabilirsiniz salçanız tuzsuzsa. 1 adet ince çekilmiş kuru soğan. Şöyle incecik çektim. Suyunu da sıktım. Acı suyunu sıkıyorum. 2 adet küçük yumurta. Yumurta büyükse bir tane de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağım hamura. Şimdi bulgurumuzu demleyelim. 3 su bardağı bulguruma 1 su bardağı irmiğimi ilave ediyorum. 2 su bardağı sıcak suyumu ilave edeceğim. Biraz dinlendireceğim. 1 su bardağı sıcak su da sonra kullanacağım. 2 bardağı içine ilave ettim. Şu su bardağımı da yoğururken ilave edeceğim. Hamuru yoğururken. Şimdi bulgurumu demlemeye alıyorum. Bu biraz dinlenecek. Ben o arada soğanlarımı doğrayıp iç malzememi kavuracağım. İçli köftenin soğanı ince ince doğranmış olmalı. Ben şefle çekiyorum. Eğer sizin şefiniz yoksa elle doğrayın.
Arkadaşlar 1 kilo kuru soğanımı güzelce şefimle çektim. 1 yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Bir miktar da sıvı yağ. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyorum. Çok fazla sıvı yağ kullanmayalım. Sıvı yağ fazla olursa dış hamurunu patlatır. Soğanlarımız pembeleşene kadar güzelce kavuracağım. Kavurduktan sonra salçasını, kıymasını, baharatını ilave edip ondan sonra biraz da öyle kavurduktan sonra soğumaya bırakacağım. Mutlaka içi soğuk olmalı. Sıcak olursa dış hamuru patlatır. Çünkü dolapta donmuş olmalı. Soğutacağız önce güzelce. Bulgurum dinlendi. Bir 5-10 dakika dinlenmesi yeterli. Sıcak suyla ıslattık biliyorsunuz. Salçalarımı, tuzumu ilave ediyorum. İncecik çektiğim kuru soğanım. Ve bir miktar da su. 2 bardak suyla ıslatmıştım. Bir su bardağı suyla da yoğuracağım. Yoğurmaya alıyorum. Bir taraftan iç malzememi kavuruyorum. Bir taraftan da hamur yoğruluyor. Unumu ilave ediyorum. 1,5 su bardağı unum vardı burada. 2 adet yumurta. Onu da ilave ediyorum. Tekrar yoğurmaya alıyorum. Hamurum yoğruldu. 2 bardak suyla ıslatmıştım. Bir bardaktan da bu kadar su kaldı. Onu da yavaş yavaş ilave edip yoğurdum. Şimdi sıvı yağımı ilave edeceğim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir süre daha yoğurduktan sonra biraz dinlendireceğim hamurumu. Sonra açmaya başlayacağım. Bu arada kıymalarım da soğumuş olacak. Soğanım pembeleşmeye başlamış. Kıymamı ilave ediyorum.
Hamurum yoğruldu. Gayet güzel. Şöyle toparlıyorum. Bir süre dinlendireceğim. Bakın böyle sakız gibi bir hamur oldu. Bunun üzerini kapatıyorum. Dinlendirmeye alıyorum. Kıymam güzelce kavruluyor. İyice kavuracağım. Salçalarını ve baharatlarını da ilave ediyorum. Kıyma kavrulduktan sonra cevizini ilave edip soğumaya bırakacağım. Kıymanın suyu çekilmeli. İyice suyunu çekip yağa girmesi gerekiyor. Böyle cızır cızır kavrulması gerekiyor. Kıyma sulu kalırsa soğanın suyu ve kıymanın suyu köfte lezzetsiz olur. İyice suyunu çekip kavrulmalı. Şu anda bizim kıymamız gayet güzel kavruldu. Bir su bardağı da çekilmiş cevizim vardı. Biliyorsunuz, ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp dolaba alacağım. Soğutacağım. Hamurum da dinleniyor o arada. Sonra da açacağız içli köftemizi. Ben daha önce de video yüklemiştim ama bunu da sizinle paylaşacağım. Kıymamızı kavurmuştuk biliyorsunuz. Kıymamız soğudu. Dolapta beklettim. Dondu. Şöyle sopsoğuk oldu. Dondu. Şimdi rahatlıkla yapabileceğim. Hamurumu da dinlendirdim o arada. Şöyle yumuşacık, güzel, pürüzsüz bir hamur oldu. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Bu malzemelerden 50 tane çıkıyor. Cevizden biraz büyük olacak. Elimizi suya batıracağız. Şöyle bastıra bastıra iyice inceltiyorum. Şöyle incecik oluyor. Bakın elim gözüküyor. Açık havada yapıyorum. Balkonda içli köfte yapıyorum. Şöyle çok kolay, herkesin yapabileceği. Hamurunu dinlendirince, içi de soğuyunca rahatlıkla herkes yapabilir. Çok kolay. Hiç zannedildiği kadar zor değil.
Köftelerimizi yaptık. Şimdi difrize koyacağız bunları. Donduktan sonra çıkarıp poşetleyip difrizimizde saklayacağız. Daha sonra kızartıp yiyecekler. Abimler için yaptım. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.